Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynuyorum. Ve biraz coşalım. Murder mı oldu ha? <laughs> Selam aleyküm, kar yağıyor dışarıda. <coughs> Arkadaşlar <coughs> Murder Mystery çekmek istedim. Murder Mystery çekmemi devam etmemi istiyorsanız bu videoya tam olarak 5 like istiyorum. Yorum atan da kalp atıyorum. Türk var mı oyunda lan? Yok lan. Hep yabancı. Yore victory victory victory. Çok iyi danslarla. Hadi arkadaşlar, Murder olana kadar bu video bit. Bak bu oyunu haritaya bayılıyorum. Arkadaşlar benim bir tane hesabım var. Ben bu oyunu da bitirmiştim arkadaşlar. Bu hesabıma yeni başlıyorum daha. Şifrem yok mu? Nasıl entisi? <laughs> Arkadaşlar bu haritada 3 tane, 2 tane gizli yer var. Ya da 3, evet 3. Bir tanesi dolabın arka arkadaşlar. 1. Dolabın arkası, bunu bayağı kişi biliyordur. Ama bundan sonra hiç bilmeyeceğiniz bir yer. Ben bile zor buldum. Bakın bu dolap var ya, şu dolap. Onun arkasına girebiliyorsunuz. Murder sizi hiç bulamaz. Bir tane var, bunu da bayağı kişi biliyordur. Göstereyim size hemen. Oğlum burası gizli güç. Oha burası güzelmiş arkadaşlar. Buraya da saklanabilirsiniz ama burası konumuzla alakası bile yok. Ana. <laughs> Tamam, göstermeden öldük la. Arkadaşlar şu tablonun içiydi arkadaşlar. Tablonun içinde arkadaşlar bir tane daha gizli yer var. Giren birisi olur. Ha bakın arkadaşlar. Şu tablo Murder Mystery yazan tablonun içi. Şuraya şey yazacağım ben. İşe yarar mıymış? Dur.
Olmuyor. <laughs> Ben burayı kat. Ve sizlerin en kolay yer. Bunu bayağı kişi biliyordur yine. <clears throat> Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kanka? Ay Murder Mystery izledim ben de. İyi izle. Sıkıştım. Şimdi yere sıçacağım. Gitti, kaldık burada. Şu animasyon beni çok zorluyor ya. Şu animasyonu çıkarsam mı? Ama o kadar da Robux verdik lan. Yok yok kalsın. <laughs> Arkadaşlar animasyon nasıl? Bakın zıplayışı böyle. Bir de şöyle duruyor. Çok seviyorum ben bu animasyonu. Animasyonun adı robot animasyon arkadaşlar. Robot. Robo robo. O rainbow. İşte arkadaşlar ilk karakterimi ben böyle yapacaktım ama yapmadım. Şu rainbow şeylerden set yapacaktım. Ama yok. Ben animasyon harcadım bütün parayı. Oha lan ben bunu alırım beleşe.
Güzel kızım benim diyor.
Yok ya. Arkadaşlar hiç yok ya. Çok fakirim arkadaşlar. Lütfen arkadaşım. Benim hayranım var mı? Yok. Tamam iyi. İçimi rahatlat. Şerifim arkadaşlar. Ben şeriflik 12 yıl şeriflik okudum arkadaşlar. O yüzden çok şaka yapıyorum lan, ben şerifte bok gibiyim. <laughs> Şimdi izleyin arkadaşlar. İlk murder öleceğim. Şimdi başka bir şey yap. Tamam. Çalışıyor silahımız. Şimdi mermi. Sen misin oğlum sen? Hı?
Tamam, dışarıda bir kızı izledim. Neredeyiz? Sakın dışarı gitme bir tane kız. Erkeklerden şüphelenmeyin kız de. Ya az önce ne güzel hile olmuştu. Ateşe körükle gidiyorum. Korkuyorum neyse. Uf, fena gittim. Oha. Server'ın en pro kızı beni öldürür tabii ki. Mantık olarak. Ya arkadaşlar işte çok proyum. <laughs> Beren Su al şuradaki bıçağı. Olmuş zaten birisi. Kesin Beren Su aldı. Hadi lan şunu da bir öldürün de VS yapın. Arkadaşlar bu haritada da gizli yer var. Söylemeyi unuttum size de. Aha uyumuş. Oha lan. Rus mu? Aa arkadaşlar bakın Rus'la karşılaştık. Adı Rus. Bekle esprimi de yapayım.
Yapmayacağım. Sen Rus musun de diyecektim de neyse. Arkadaşlar en sevdiğim şey bu. Burada da çok gizli yer var arkadaşlar. Göster göster bitmez ama göstereceğim size. Bir burada. <clears throat> Buranın arkası mı? Hayır. Bakın burası. Bu dolabın içi. Burada başka gizli geçit yok. İki buranın içi. Burayı bayağı kişi biliyordu zaten. Burası da. Ondan sonra çok iyi. Kimsenin bulamayacağı iki tane yer göstereceğim. Ya da üç. Arkadaşlar birincisi buranın. Bakın arkadaşlar birisi burası. Burası değil tabii ki. Hemen şurası. Bakın bir burası. İkinci yeri göstereyim arkadaşlar size. İkinci yer bu varilin içi. Üçüncü yer harika bir yer. Buranın burası. Düşünün. Burayı murder geliyor sizi göremez arkadaşlar. Bir de buraya eğiliriz arkadaşlar. Murder gelsin dalga geçeceğim ona. Ana Murder'la selamlaştık lan. Sen misin lan katil? <laughs> O Spider-Man çıkıyormuş bir de. Değildir de. Aa Rusmuş. Ruslular işte ölür. Rusları yendiler. <laughs> Biraz dalga geçmeyin ne suç vardır la. Hayır ben burayı seviyorum. Zeyin kafasının üstüne atayım. Ho ho hoy ho ho hoy ho ho hoy. Hadi murder murder. Innocent ne? Tamam burada da gizli geçitlerimiz var. Çok güzel yerler biliyorum bu sefer arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki gizli geçitler harika. Benden duyduk duymadık demeyin yani. Bu videonun şerefine like atarsınız. Bir, burası. Kimse sizi bulamaz zaten. İki, şuradaki. Yok lan buradan olmuyor. Arkadaşlar şuranın üstüne böyle çıkıyorsunuz. Şuradan atlıyorsunuz burası.
Arkadaşlar nasıl gizli geçitler? Bir de buraya da çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar pro olmanın taktikleri. Gizli geçitlerden arkadaşlar saklanabilirsiniz. Bir tane daha yerim var arkadaşlar gizli geçit. Oraya burası arkadaşlar. Burası tam gizli geçit değil ama çok görünmüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da bir şu aşağısı var arkadaşlar. Burada hiç sizi bulamaz. Ben bile kendimin nerede olduğunu bilmiyorum. Oh. Hadi biraz dalga geçelim. Oy, oy. Adamın ismine bak, şu adamın ismine bak. Hepsinin adı sağlama ya. Ben şu Rus'a devam edeceğim. Rus'sun sen. Rus Türksün sen. Şu hacıya biraz dayanalım. Oh çok acıdı. <laughs> Hadi zıpla. Ben şuraya Spiderman gibi uçacağım. Aha az önce yenilen murder. <laughs> Hadi lan murder murder murder. Yes! Şimdi bu iş benden sorulur. Spiderman, Spiderman. Abi hayranım abi. Abi hayranım abi. Kişi gitti bile. Beni gördü.
Efendim. Burada video çekiyorum. Arkadaşlar, burada görüşürüz ve bay bay.